Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Roblox oyunu ile birlikteyiz. Yeni bir seri açıyorum arkadaşlar. <clears throat> Şimdi Roblox'a girelim. Arkadaşlar Roblox açılmadı. Bir saniye bakmam lazım. Evet, ekran silmem lazım. Arkadaşlar birkaç gündür yapmıyorum. O yüzden daha yeni yükledim bu uygulamayı. Bu uygulamayı daha yeni yükledim. Bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabii ben sizi zorlamıyorum. Atmak isterseniz atarsanız, atmak istemezseniz canınız sağ olsun. Evet, yeni oyunumuz Random Rumble. Çok güzel bir oyun. Farklı farklı yerlerde savaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an girdim. Bakalım. Göreceğiz arkadaşlar. Evet, şunu şuraya alayım. Şimdi oyun başlıyor. Hızlı başladı arkadaşlar oyun. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar. Ne var bende? Şöyle bir şey var. Aha, bununla atışacağım. Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Size de öneririm Roblox'ta. Öldürdüler beni. <laughs> Öldürdüler beni. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Geldim arkadaşlar. Öldürüyormuş beni. Şimdi onu bakın arkadaşlar, çok iyi bir kılıç geldi. Çok iyi bir kılıç geldi arkadaşlar envanterime. Bununla kardeşimle de beni göreceksiniz arkadaşlar. Bu bölümlerde kardeşimle de beni göreceksiniz. Mesela bu adamın şu an peşindeyim. Koşmam lazım. Arkadaşlar çok iyi bir kılıçmış ben. Bir de şuna bakacağım. Oo, Mega Booster. Beni öldürdü arkadaşlar. Bir şeyler diyorlar arkadaşlar. Aha, şunu atacağım. Allah meteor.
<laughs> Arkadaşlar bunu bilenler, filmin ismini unuttum. Şimşek McQueen filminden. Öyle ateş ettim. Şimşek McQueen filminden bir karakter. Zap çok iyi bir de. Bununla elektrik yapıyorum arkadaşlar. Şu an bu adamı elektrikledim. Ama bu adam iyiymiş arkadaşlar. Buzlaştırdı beni. Beni öldürdüler arkadaşlar. Oyuncu kimmiş kazanan? Kim? Arkadaşlar bana çıkmadı oyuncu. Bu adam mı?
Show me your moves.
Aa, penguen var. Arkadaşlar çok güzel bu ya. Çok güzel bir oyun. Evet, hangisine girsem? Oyuncunu bastım. Tepenin kralı. Aha, buraya geldik. Burası neresi ya? Arkadaşlar burası değişik bir yere benziyor. Aa. Allah. Hadouken çekme de var arkadaşlar. Hamburgerler. Canıma ne olmuş arkadaşlar? Aa. Heh. Ölmedim. Herkesin canına bir şeyler oldu. Aa, ben öldüm. Ha can, farklı farklı yerlerde savaşacağız arkadaşlar. Şimdi bu kırmızılara galiba. Evet, kırmızılara saldıracağız arkadaşlar. Güzel bir oyun. Size de öneriyorum. Bunları öldürelim. Şuna bir bakayım. Şuna. Oy, bu güzel arkadaşlar. Ama öldürdüler böyle beni. Uzun zamandır video çekmiyorum, bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi sizi zorlamıyorum. İster abone olursunuz, ister olmazsınız. Benim için sıkıntı değil arkadaşlar.
Buradan sınıf arkadaşlarıma da sesleniyorum. Beni izliyorsanız merhaba. Evet, Lego koyacağım arkadaşlar şuraya. Şimdi buradan geçenleri var ya, ayaklarına basacaklar. Bilirsiniz arkadaşlar Legoları ayağa basınca ay, çok kötü oluyor. Soluk. Soluk çok iyi. Şimdi şu adama bir soluk atayım. Ben de soluk alayım. Gördünüz arkadaşlar, benim koyduğum Legolar adamları öldürüyor. Ama öldürdüler yani. Suplex. Ne? Uy. Suplex ne öyle? <gasps> Nasıl öldürdüler beni öyle? Allah sandalye ya. Arkadaşlar çok iyi bir kılıç. Alın bakayım. Arkadaşlar bunlar birbirlerini öldürüyorlar. Karıştı orası. Çeke git. Allah öldüm. Arkadaşlar galiba öleceğim hep ya. Aha bakın bu çok iyi arkadaşlar. Bununla ben herkesi öldürürüm. Yer açıyorlar böyle arkadaşlar. Aa! Bu ne? Bir şey mi doğuyor? Atıyormuşum. Allah beni öldürdüler. <gasps> Ya çok iyi şans kaçırdık arkadaşlar. Bir tane bir şey vardı, ona binebiliyorduk ama ismini bilmiyorum. Çok fena olmasın. Arkadaşlar bombalar atıyorlar, neler oluyor? Arkadaşlar çember. Çember. Çember atıyor. Herkes öldürüyor arkadaşlar bizi. Kaçışımız yok yani. Bu ne?
Oo. Aha. Oy, bu çok iyi.
I like it cut G. I like it cut G.
Allah. Yürü git abi. Gördün mü?
I like it cut G.
Bir yerden çıkıyorum, bir yerden giriyorum, bir yerden çıkıyorum.
I like it cut.
Zap. Şimdi hepinizi elektrikleyeceğim. Ha! Ama yine öldürdüler. Ha, doğdum. Bu çok güzel arkadaşlar. Karşıdaki adamın 3-3 canını götürdüm. Oyuncu ki? Ben değilim de tabii. Oho. Bizim takım kazanmış. Takım takım oynadık. Çip çantası. Cips ya. Çip diyor. Aa, burada bir şeyler varmış. Ne olmuş sana? Aha. Hangisine bassam? Buna basacağım. Buna basacağım. Lego dünyasında oynayacağız. Lego dünyasında oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ben nerede oynayacağız? Çok meraklıyım. Çok meraklıyım arkadaşlar. <clears throat> Allah! Duvar öreceğim. Görürsünüz siz. Allah! Meteor! Ben gidiyorum. Aa, gidemiyorum. Ay anne. Allah. Meteor geldi ya. Bir ikide bir meteor attı arkadaşlar. Bomba atayım ben de. Ha ha. Al sana.
Ne oluyor? Oh, bir şey olmadı arkadaşlar bize. Şimdi biraz güzel oynamam lazım. Aa, Rainbow Friends. Ha! Arkadaşlar, aranızda Rainbow Friends'i bilmeyenler vardır. Bir gün sizlerle Rainbow Friends'i oynayabilirim. Ha! Allah. Arkadaşlar, video bu kadardı. Hepinize görüşürüz diyorum. Ve bay bay.